Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabii ki arkadaşlarım kolektife niyet ediyoruz. Alma verme dengesini koruyoruz ve evrene güzel enerjiler yollayarak başlıyoruz. Ve tabii ki videolarımızı izledikten sonra beğenip yorum atarsanız da şahane olur. Niyetime abone olan arkadaşlarımı dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum. Özel fal baktırmak isteyenler Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana DM'den ulaşıp randevu alabilirsiniz. Maşallah çok yoğun geçiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş bir bakalım, bir göz atalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlarım burada telvelerinizde ben bunun ökse otu olduğunu düşündüğüm bazı tanecikler görüyorum. Aslında burcunuz açısından baktığımda sağlık problemlerinin eskiye göre bu aylarda daha az sizi bulacağı. Yani sağlık sıkıntısı bu önümüzdeki ay ve Temmuz ayı itibariyle çok fazla sağlık problemi sizi zorlayacak bir sağlık problemi yaşamayacağınızı düşünüyorum arkadaşlarım. Tabii ki bu ökse otunun buraya yansıması benim şu şüphemi arttırdı aslında. Bu aylarda sindirim sistemi, üst solunum yolu rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. Tabii ki bunlar da ufak tefek sağlık problemleri, burun tıkanıklığı, baş ağrısı gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama bunları tabii ki sürekli yaşamayacaksınız. Bunlar da bir süreç. O kadar büyük sağlık problemleri baş göstermeyecek sevgili arkadaşlarım. Sadece yapmanız gereken gündelik alışkanlıklarınızdan birazcık uzaklaşmak ve düzenli beslenmek. Yani günde 4 tane kahve içiyorsanız bir tane için. Buna benzer sadece bir düzene sokmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada yorgunluk gerçekten gözünüzden akıyor. Bakın, yorgunluk kalbinizden, gözünüzden, fiziken, ruhen o kadar belli ki. Bu durum önümüzdeki hafta ortasına doğru tamamen yok olacak. Bu vücudunuzdaki yorgunluk, bir halsizlik, bunlar önümüzdeki hafta ortasından sonra yok olmuş gitmiş olacak.
Şimdi burada telefonla alacağınız hoş bir haberiniz var. Ben sizin bu alacağınız hoş haberden sonra bir nebze olsun umudunuz o gelecek olan habere karşı artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki maalesef hayatın bir arka kapısı ya da bir yangın merdiveni yok. Ben falınızın iyilik haberlerine güvenmeniz gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Sizin için yaşadığınız sıkıntılı günler yakın zamanda birer kötü anı olarak maziye gömülecekler. Şimdi ben sizin bir konuyla alakalı kendinizi çaresiz hissettiğinizi görüyorum. Bu çaresizliğiniz gerçekten yüzünüzden okunuyor. Yani bakın, ikili ilişkilerinizde çaresizsinizdir ama ailenizde her şey yolundadır. Ailenizde ipin ucunu kaçırmışsınızdır ama ikili ilişkilerinizde, yani özel hayatınızda mutlusunuzdur. Yani hep bir eksikle devam ediyorsunuz. Hep bir eksikle devam ediyorsunuz. Ve bu durum tabii ki yerini, sağlık, afiyet haberleri arka arkaya geleceği zaman sizin de bu düşüncelerinizin hepsinin geride kaldığını göreceksiniz. Şimdi insanları iyi ya da kötü demeden, ayırt etmeden herkesle konuşmaya gayret gösteriyorsunuz. Yalnız kötü olan arkadaşlıklarınız sizde birer tecrübe olarak kalıyor. Yani bir de aynı insanlarla konuşur musunuz? Merhaba merhaba dersiniz ama hiçbir şey paylaşmazsınız. Ama iyi olanlar sizin gerçekten kalbinizin bir köşesinde taht kurmuşlar gibi duruyorlar. Şimdi sizde bir kişi öyle bir iz bırakmış ki olgunluk var, yaşanmışlık var ve siz onun kalbine imzanızı atmışsınız. Bu içiniz tekrar yeşerecek bu kişiye karşı. Bakın bu sizin ex partneriniz olabilir. Ayrıldığınız kişi olabilir. Platonik aşkınız olabilir. Yani siz neye çekiniyorsanız, neye hep arka planda kalıyorsanız buna göre kalbiniz tekrar yeşerecek diyor falınız arkadaşlar. Bazen gerçekten insanın yüreği demini almadan ve heyecanla sonradan pişman olacağı adımlar atabiliyor. Siz sadece bu süreçte adımlarınızı atarken, yani dediğim gibi o iki dudak arasından çıkacak olan kelimeler çok önemli. Bitti kelimesi çok kolay. Devam kelimesi daha zor. Devam ederseniz o zorluklarla devam edeceğiniz anlamına geliyor. Ama bitti dedikten sonra her şey geride kalıyor, bitiyor. O yüzden iki dudağınızın arasından çıkacak olan kelimelere son derece dikkat edin. Burada bir çatal. Bu çatalın burada çıkması ihanet simgeliyor arkadaşlar. Yani nereden bakarsan bakayım, aileden sosyal hayat, arkadaşlık, dostluklar, ikili ilişkiler. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, yaşadığınız herhangi bir ihanet varsa Asla affetmeyeceksiniz. Bakın, asla affetmeyeceksiniz. Çünkü bu ihanetin gerçekten bir affı yok. Biliyorsunuz ki affettiğiniz zaman aynısını yapacak. Tekrarlayacak ve üzülen siz olacaksınız. Bunu bildiğiniz için şu anda kalbinizin kırgın olduğunu, güvenin asla o sizi kıran kişilere karşı, ihanet eden kişilere karşı olmadığını ve bundan sonra da güveneceğiniz insan kalmadığını düşünerek yola devam ediyorsunuz. İhanetin her türlüsü kötü ve can yakıcı. Özellikle sevdiğimiz insanlar tarafından ihanete uğramak bizi son derece yıpratıyor ve üzüyor arkadaşlarım. Ben sizin yaşadığınız bu ihaneti şu şekilde unutacağınızı düşünüyorum. Size kalkın tekrar ona karşılık vererek ihanet edin demiyorum. Sadece işinizde başarılı olmak, işinize konsantre olmak, odaklanmak bu yaşadığınız ihanetin birazcık acısını hafifletecektir arkadaşlar. Unutacak mısınız? Asla. Hiçbir zaman unutmayacaksınız. Ama en azından şu yaşadığınız öfkeyi birazcık bastıracakmış gibi duruyor. Şimdi burada sıkıntılardan arınma, rahata kavuşma, feraha kavuşma. Bunu aslında burada görmek çok iyidir. Yani burada aslında çiftliğe benzeyen bol ağaçlı böyle bir tane evin olduğu çok güzel bir mekan çıktı arkadaşlar. Tabii ki sıkıntılarınızdan tamamen arınmış insanların etrafınızda olduğunu görmek beni açıkçası daha mutlu ettiğini söyleyebilirim. Ben sizin sevenlerinizin duasıyla kazadan, beladan, kötülüklerden korunduğunuzu söylüyorum arkadaşlar. Çünkü bunu neden söylüyorum? Yani 100 kişi size beddua etse o bir kişinin yaptığı duayı geçemez arkadaşlar. O bir kişinin yaptığı dua sizi buradan alır yukarıya çıkartır ama o 100 kişinin yaptığı beddua dönüp dolaşıp kendilerini bulur. Çünkü bedduanın iyisi kötüsü olmaz zaten biliyorsunuz. Ve burada ellerini açmış, sanki sizi uyuduktan sonra sürekli sizin için dua eden birisi var. Yani işlerinizin güçlerinizin rast gitmesi için dua ediyor. Çünkü sizin mutlu olmanızı istiyor artık. Bu bir aile büyüğü de olabilir arkadaşlarım. Ve ben sizin için hayırlısını diliyorum. Şimdi burada iki insan karşılıklı bir anlaşma. Siz daha önce bu kişiyle geçmişte bir küslük yaşadınız. Şu anda çok iyi anlaşıyorsunuz. Ve çok güzel bir işe adım atacaksınız. Kafa kafaya verdiniz. Ve bunu yaptıktan sonra var ya, Güzel olan bütün her şey sizleri bulacak. Özellikle maddi anlamda. Para olarak sizleri bulacak. Çünkü zamanında böyle istenmeyen ufak tefek tartışmalar yaşanmış, dargınlıklar yaşanmış. Arayı düzeltmişsiniz. Ve şu anda çok iyi anlaşıyorsunuz. Ve zaten kötü biten her şey, eğer tekrar yüzünüz varsa o kişinin ve sizin de barıştığınızda tekrar büyük bir dostlukla devam eder. Yani bu böyledir. Hiç değişmez. Kural bu çünkü arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız arkadaşlar. İş hayatınız şu anda olması gerektiği gibi. Fakat işleriniz yoğun. Bakın işleriniz yoğun. Uğraşmaya çalışıyorsunuz, çaba göstermeye çalışıyorsunuz. Elinizden gelenin fazlasını yaptığınızı görüyorum. Fakat aldığınız emeğinizin karşılığı olarak yeterli bulmuyorsunuz ve bununla alakalı artık bulunduğunuz yöneticiler mi, müdürünüz mü, sahibi mi, iş yerinin bilemiyorum. Bunlarla bir görüşme yapacaksınız. Tek siz değil, birkaç kişi toplanarak bir görüşme yapacaksınız. Ben bu iş yerinin sizi memnun edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani sizin bu isteğinizin geri çevrilmeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir hamle yaparsanız, böyle bir istekte bulunursanız eminim ki geri çevrilmeyeceksiniz. Ve şu özellikle önümüzdeki 2 hafta size anlatılan, gözünüzle görmediğiniz, kulağınızla o kişiden duymadığınız kim olursa olsun asla hiçbir şeye inanmamanız gerektiği konusunda telvelerimiz size bir uyarı veriyor arkadaşlarım. Çünkü siz canınız oldukça sıkkın olduğu için bir de etrafınızda can sıkıcı olaylar yaşandığı zaman hepten böyle canınız sıkılıyor. Kendinize gelemiyorsunuz. O yüzden can sıkan kim varsa, hangi konu varsa bundan kurtulun arkadaşlarım ki kendi sıkıntınızla uğraşmaya zaman ve vakit kalsın. Çünkü dediğim gibi insanoğlu memnuniyetsiz. Bir gün iyiyiz, iki gün kötüyüz. O yüzden her zaman şükrederek, sağlığımızın gerçekten yerinde olduğuna şükrederek hayata devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.